Ama ne derler biliyorsun. Fazla harçlık göz çıkarmaz.
Ha, o lafa öyle demezler. Peynir ekmekle yemezler.
Ya büyük baba bu kadar kötü esprileri çok arıyor musun? Alamam.
Aa, o ne be ya? Demokancığım al şunları hadi eve götür beni.
Alamam büyük baba, top oynuyorum.
Oğlum o top değil ki, onunla oynanmaz. Allah Allah, hem bir insan büyüğünün dediğini yapmaz mı?
Yapmaz.
Sapmaz mı? Nereye sapmaz? Nereye gidiyoruz?
Ha, büyük baba sapmaz değil. Yapmaz. Bir insan bir büyüğünün dediğini yapmaz.
Olur mu oğlum? Ayıp olur o zaman. Değil mi çocuklar? Ya bak, bir insan büyüğünün dediğini yapmaz mı? Ya. Yapar yapar, bak gördün mü?
Ya ama işte o son kayıt antrenörün verdiği taktikleri ben ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Aman canım zaten üçünden ikisini hallettim mi gerisi de bir şekilde gelir ya. Öyle değil mi Atakan?
Olmaz Demokan.
Niye olmasın?
Çünkü bu yaptığın hiç dürüstçe değil.
Ya biliyorum dürüstçe değil ama başımdaki belayı da sen biliyorsun. Ne yapacağım?
Ama insan ne olursa olsun dürüstlükten vazgeçmemeli.
Ben de katılıyorum, vazgeçmemeli.
Aa, yine geldi.
Bilmediğim şeyler de var. Örneğin bu kuralları kimler koyuyor?
Kim koyacak? Tabii ki İFAB ve FIFA.
FIFA'yı duydum ama İFAB ne hiç bilmiyorum.
İFAB Uluslararası Futbol Birliği Kurulu, FIFA ise Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği'dir. Ve bu ikisinin İngilizce kısaltılmışıdır. İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir tempolu bir antrenman tamamladık. Çok yoruldum biliyorum ama bugün arkadaşlarına örnek oldun. Bundan sonra da hep örnek olacaksın. Biliyorsun bizim misyonumuz da iyi birey, iyi vatandaş, sonra iyi futbolcu olmak. Burası da bir eğitim kurumu. Burada dinlenmene, beslenmene dikkat edeceksin.
Sporcu olmak iyi, beslenmeyle olur iyi. Bir sporcu olmak iyi, uyutmayla olur iyi. Bir sporcu olmak iyi, beslenmeyle olur.
Dinlenmeyi, sağlıklı beslenmeyi, nasıl futbol oynanacağını hepsini öğreneceksin.
İyiliğin, doğruluğun, cesaretliliğin hayatına kattığı güzelliklerle beraber iyi bir futbolcu olacaksın. Unutma, iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Gerçekten öncelikle Altınordu'nun maçını izledik. 3-0, 3-1 kazandık. Bunun bir coşkusu var. Tebrik ediyoruz. Ondan sonra da çok güzel bir etkinlik ile arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Gerçekten. Altınordu çok büyük bir kulüp. Keşke ben izlerken dedim ki 11 yaşında olsam da benim de böyle bir imkanım olsa, böyle bir kulüpte yetişsem, sadece futbolcu olmak için değil, çok güzel mesajlar verdi oyuncu arkadaşlarım. Çok büyük bir imkan. Futbolculuktan önce, futbolcu olmaktan önce iyi bir birey olmak gerektiğini arkadaşlarımız çok iyi gösterdi. İyi insan olmamız gerekiyor. Ondan sonra futbolcu olmak. Bunların hepsine dikkat edersek neden futbolcu olmayalım?
Arkadaşlar, biz İstanbul'dan buraya Altınordu için geldik. Gerçekten günümüz dünyasında kirlenen futbolun temiz yüzü olarak Altınordu'yu önce Seyit Mehmet Özkan'ı, sonra hocalarımızı, teknik heyeti, sizin gibi pırıl pırıl velileri ve öğrencileri gerçekten tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız, hep var olun. İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu ve iyi Türkiye.
Pırıl pırıl gençler var gerçekten. Umarım çok da güzel yerlere geleceklerdir.
Ceyhun eskiden futbolcuydu, doğru mu Ceyhun?
Evet, 9 yıl oynadım futbol.
Hangi takımda oynadı?
7 yıl yurt dışında oynadım. Diğer kısmı Türkiye'de oynadım.
Şimdi maç seyrederken Ceyhun dedi ki benim futbol hayatım çok ilginç bir şekilde bitti. Gerçekten çok ilginç bir şekilde bitmiş. O anını bizle paylaşır mısın?
Beşiktaş'ta oynuyordum ama Fenerbahçeliyim. Hoca hiçbir şekilde beni kadroya almıyor. Hiçbir şekilde almıyor. Hiçbir idmanı kaçırmıyorum. Hep en baştayım. İstasyon çalışmasında performans yüksek birisiyim. Almıyor beni. 1, 5, 10 yeter dedim ben de. Yedeğim o arada. Kartal Bulvar Stadı'ydı. Çok iyi hatırlıyorum. Kartal Bulvar'da Fenerbahçe şeyle oynuyorduk. Fenerpaf'la oynuyorduk. Benim de içime Fener formasını giydim. <laughs> Onun üstüne de Beşiktaş forması yedeğim.
Beşiktaş forması.
Hoca dedi ki 3-0 oldu hadi gir dedi oyuna. Tamam dedim. Ben de gol atacağımı nereden bileyim ya. Bir orta geldi. Çok da güzel voleye, yarım voleye kalktım vurdum. Kapattığı köşeden attım. Formayı çıkardım.
Altta Fener forması var ve Beşiktaş golü atıyor.
Soyunma odasına gittiğimde hoca dedi ki lisansını al gidebilirsin dedi.
Böylece tiyatro dünyasına gelmiş oldu sevgili Ceyhun. Abisine bakıyor Okan abi de.